Merhabalar, bugün 15 Mayıs 2020 yine bir Day-Mer Covid-19 bilgilendirme bülteniyle karşınızdayız. Sayılarla başlayalım. Birleşik Krallık'ta son 24 saat içinde 133.784 test gerçekleştirildi. Toplam test edilenlerin sayısını 2.353.078'e çıkarttı. Yeni vaka sayısı da yükseldi. Bu da 3560 oldu. Yaklaşık düne göre 400 daha fazlaydı bu rakam. Toplam vaka sayısı 236.711 oldu. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 24 saatte 384 olarak belirtildi. Bu da toplam ölü sayısını Birleşik Krallık'ta 33.998'e yükseltti. Hastanede kalanlar açısından geçen haftaya göre bir düşüş vardı. Geçen hafta Cuma günü 12.298 olan hastanede yatan hasta sayısı bu hafta itibariyle 10.731 oldu. Önemli başlıklarını hemen sizinle paylaşalım. Bunlardan bir tanesi çokça konuşulan R sayısıydı. Biliyorsunuz hükümet özellikle lockdown konusundaki bazı gevşemeleri hayata geçirmeden önce bu sayı 0.5 ile 0.7 arasında gidiyordu. Hükümet bugün yaptığı açıklamada bu sayının şu an 0.7 ile 1'e yükseldiğini söyledi. Bu da bunun da tehlike çanları çalmaya başladığını söylememiz o anlamda yanlış olmaz. Bu tekrardan virüsün özellikle bulaşma konusunda hızlandığını gösteren bir gösterge. Bugün sıcak bir gelişme yaşandı. O da özellikle Öğretmenler Sendikası, okullarda ya da Öğretmenler Sendikası ve hükümet arasındaydı. Öğretmenler Sendikası uzun zamandır hükümetle ve hükümetin beraber çalıştığı bilimsel kurumla toplantı yapıp okulların açılıp açılma konusundaki güvenliğini sormak istiyordu. Hükümet bugün çok fazla duyurmadan böyle bir görüşmeyi kabul etti. Öğretmenler sendikaları ve hükümet bilimsel kurum bir araya geldi. Fakat bu anlamda yeni bir şey çıkmadı. Sendikalar buradan bu toplantıdan çıktıklarında hala okulların açılması için güvenli verilerin, güvenli olacağını gösteren uygulamaları görmediklerini söyledi. Ve bu anlamda hükümetin sadece bir sunum yaptığını ve çok genel şeyler söylediğini belirtti. Eğitim Bakanı bu anlamda okullara nasıl korunacağı konusunda talimatların önümüzdeki gün gideceğini söyledi ama öyle görünüyor ki sendikalar bu konuda hala tatmin değil. Özellikle veliler de, ebeveynler de bu anlamda eminim tabii olmayacak. Başka bir gelişme de hükümetin bu anlamdaki politikasını eleştiren bir eleştiri de İngiliz Tabipler Birliği'nden geldi. İngiliz Tabipler Birliği yaptığı açıklamada okulların şu anda açılmak için güvenli olmadığını, okulları açmak virüsü geniş bir anlamda dağılmak olabileceğini söyleyerek tekrar bu anlamda hükümeti uyardı. Birleşik Krallık'ta özellikle polis koronavirüsten dolayı cezalarını yükseltmiş gibi görünüyor. 27 Mart ve 11 Mayıs arası olan tarihlerde Birleşik Krallık'ta polis 14.000 koronavirüsle ilgili ceza kesti. İnsanların gereksiz bir şekilde dışarı çıkması ya da bir araya gelmesi ve bunların en yüksek oranı 906 ile Londra'da oldu. Bu cezalar 60 pound ile 100 pound arası değişti. Koronavirüsle beraber ödenmesi ertelenen ya da kaldırılan congestion charge pazartesi günden itibaren tekrar uygulamaya geçiyor. Özellikle başta minikap şoförleri, taksi şoförlerinin özellikle sevindikleri bir gelişmeydi bu congestion charge'ı ödememe. Ama hükümet bugün aldığı bir kararla bunun pazartesi günden itibaren tekrar ödeneceğini söyledi. Daha da bir kötü olarak gösterilen bir gelişme ise Congestion Charge'ın 22 Haziran'dan itibaren şu anki fiyatı olan 11.050'den 15 pound'a çıkacağını da aynı zamanda duyurdu. Hükümet adına açıklama yapması için bugün saat 5'te Sağlık Bakanı Matt Hancock kameraların önüne çıktı. Matt Hancock konuşmasının neredeyse hemen hemen hepsini huzur evlerinden bahsederek geçirdi. Matt Hancock huzur evlerinde Nisan ayı itibariyle 31.203 kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. Ve bunların 11.560 tanesinin koronavirüsten dolayı hayatını kaybettiğini söyledi. Matt Hancock özellikle yine hayatını kaybedenler açısından bu sayının gittikçe yavaşladığını ve hatta yarıya kadar düştüğünü söyledi. Hükümetin huzurevleri konusunda ki hükümet bu anlamda çok eleştirilmişti. Özellikle huzurevleri konusunda zamanında harekete geçmemesi konusunda hükümet deyim yerindeyse yerden yere vurulmuştu. Matt Hancock özellikle hükümetin bu konuda yeni uygulamalar yaptığını söyledi. Hükümetin ekstra bir 600 milyon poundluk bir bütçe ayırdığını ve bununla beraber özellikle huzur evlerindeki hem çalışanlar hem de orada kalan sakinler açısından test sayısını yükseltmek gibi bir dertleri olduğunu söyledi. Daha önce semptomlar gösteren çalışanlar ve orada kalanlar hastalar açısından yapılan testi şu an tamamen hükümet önümüzdeki günlerden itibaren huzur evlerinde hem çalışan hem de kalan herkes için geçerli olacağını söyledi. Ve bunu yapmak için de bir dijital sisteme geçtiklerini ve bu dijital sistemi kullanarak özellikle huzur evlerindeki menajerlerinin test yapması konusunda çağrıda bulundu. Kendilerinin özellikle bunu test huzur evlerindeki herkesi Haziran ayının başına kadar herkesi test etmek istediklerini söyledi ve bu hükümetin bir hedefi olarak bu anlamda bugün notlara geçti. <clears throat> Öyle görünüyor ki hükümet bunun dışında da şöyle bir gelişme de hayata geçirdiğini duyurdu. Her huzur evinde Covid'den sorumlu bir baş sorumlu olması gerektiğinin de altını çizdi ve hükümetin yine bu konuda bunun takipçisi olacağını söyledi. Aynı zamanda yine topu belediyelere attı. Belediyelerin özellikle kendi bölgelerinde olan huzur evleri kontrol edip sorunlarıyla yakından ilgilenmesi konusunda bir çağrıda bulundu. Ama bunu yaparken belediyelere ek bir bütçeden ya da ek bir kaynaktan bahsetmedi Matt Hancock. Son olarak da özellikle NHS Care, yani temel NHS sağlık servisini veren kurum ve kuruluşların önümüzdeki dönem huzur evleriyle daha yakından çalışacağını ve bu anlamda huzur evlerinin ihtiyaçlı olduğu doğrultusunda onlara sağlık ve diğer birçok konuda servislerin daha çok hızlanacağının altını çizdi. Matt Hancock genellikle genel anlamda bunları söyledi. Çok yeni bir bilgi vermedi ve dediğim gibi daha çok huzur evleri konusunda hükümetin yaptıklarından bahsetti. Damgasını vuran gelişmeler bunlardı. Bugün saat 7'de Day-Mer Facebook sayfasında yine bir canlı yayınla karşınızda olacağız. Bugün koronavirüs ve ırkçılığı konuşacağız. Hem İngiltere'de hem Avrupa'da hem de Amerika'da bu dönemde ortaya çıkan faşist ve ırkçı gruplarla ilgili Stand Up to Racism'den Michael Bradley arkadaşımız bizimle beraber olacak. Herkesi saat 7'de Day-Mer Facebook sayfasına bu önemli sohbeti ve görüşü katılmaya bekliyoruz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.